Samsung D V F N üç yüz yirmi T bulaşık makinesi. Makine dört E hatası veriyor. Bana gelen bilgi makinenin kurutma yapmadığıydı ama dört E hatası su ile ilgili. Makine su alamadığı için aslında daha kurutma bölümlerine geçemiyor. Aslında arıza bu. Benim apartmanımda su sayacına gelene kadar üç tane filtre var. Bu filtrelere rağmen buradaki su musluğunu kontrol ettim. Herhangi bir pislik yok. Üst kapağı iki vida ile söktük. Yan kapakta da beş tane vida var. Bunları söküyoruz. Ön taraftaki vidaların ucunda iki tane pul var. Bunlara dikkat edin. Bakın su cebi biraz kirlenmiş. Bunu sökeceğiz, temizleyeceğiz. Bir makineyi açıp sistemin nasıl çalıştığını görelim. Makineyi en kısa programı aldım. sekiz dakika başlattık. Bakın su cebinin orada bir tane türbin var. Su geçtiği zaman türbin dönüyor. Bu da oradaki cam rölesine bilgiyi veriyor. Bu sayede kart bu bilgileri alıp ne kadar su geçtiğini okuyor. Burada arıza yapabilecek birkaç parça var. Biz önce su cebini söküp temizleyeceğiz. Bakın switch'i ölçüyorum. Yani röleyi ölçüyorum. Röle çıkış veriyor. Ama gördüğünüz gibi ekranda dört E hatası var. Ben alttaki kelepçeleri aşağıya doğru çektirerek bu boruları çıkartıyorum. İçerideki kapağı da sökmeyi unutmayalım. Sola doğru çevirip sökeceğiz. Bunu dışarıya doğru aldık. Tuz kabına giren boruda iki tane tırnak var. Onlara iyice dikkat edelim, kırmayalım. Daha sonra parçayı yukarıya doğru çekip alıyoruz. Bu parça plastik bir parça olduğu için ben bunun içine porçöz, kireç sökücü döküp temizleyeceğim. Öncelikle içinde ne kadar pislik varsa bir çıksın. Ben şimdi burada cam rölenin çalıştığına eminim gibi. Muhtemelen mıknatıs özelliğini yitirdiği gibi gözüküyor. Bakın porçözü döktüm. İçinde pislikler oluşmaya başladı. Bunları döküp güzelce çalkalayıp temizliyorum. Tekrar tekrar cam röleyi ölçüyorum. Cam röle her seferinde ben sağlamım diyor. Kendi kelepçelerini hiç kırmadan çıkarttım. Takarken de aynı şekilde yukarıya doğru dikkatlice itleyerek oturttum. İçerideki vidayı da güzelce sıkıyoruz. Fazla zorlamaya gerek yok. Zaten contası var. Switch'i taktık. Tekrardan bir deneme yapıyoruz. Suyu boşaltıyor şu anda. Birazdan su almaya geçecek. Su alımı başladı. Maalesef yine dört hatası verdi. Bu sefer neodyum mıknatısa geçiyorum. Su türbününün olduğu yere neodyum mıknatısı tuttum. İyice döndürüyorum. İçerideki motor da bununla beraber dönüyor. Tekrardan makineyi deniyorum. Tekrardan suyu boşaltıyor. Tekrardan su alımları başlıyor. Bu arada ben ölçümleri de yapıyorum. Herhangi bir problem gözükmüyor. Evet, makine çalıştı. Gördüğünüz gibi. Yani şu an asıl sorun kendi mıknatısının mıknatıslık özelliğini kaybetmesiyle ilgili. O mıknatıs da kapalı sistemin içinde, müdahale edemiyoruz. Başka bir mıknatısla tekrardan mıknatıslık özelliği kazandırmaya çalıştık ve şu an başarılı olduk. Tekrar tekrar bir daha deniyoruz. İşte gördüğünüz gibi makina çalışmaya devam ediyor. Samsung, yapma böyle şeyler.